Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Venom güç sıralaması yapıyoruz. İlk önce Venom 2007'den başlayalım. Bu çok güçsüzdür. Direkt bunu 9999 1900 yaptım. 9999 var ya, sen anca diş yersin. Bu yüzden 9999 1999 ya. Ya sen Maria'yı var ya döversin. Ryan, sen de Skyrim'i yenersin. Riot yani oğlum, ben sana Riot diyeceğim. Venom 2018 sen anca manyasın. 2021 lan ne yapayım ben? Venom 2001 Riot'un cümledir. Let there be carnage. Let there, şaka. Let there be toxic. Let there be anti. Antivenom'u buraya koyardım da kızını oraya koyacağım. Kızıl nerede lan harbiden? Arkadaşlar, ben güçlü sayın Antivenom'u. Ya koy lan. Koy gitsin oraya. Bunu niye buldun? Thor ya, Thor güçsüzdür. Herobrine, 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 Herobrine. Arkadaşlar, Knull'u Antivenom'dan güçlü sayın, tamam mı? Çünkü Antivenom'dan güçlüdür. Knull abi de Antivenom'da var ya o kadar güçlüdür ki dünyayı o kadar. Sakın bitti sanmayın. Bak arkadaşlar, bunu koymayacaktım normalde ama çok saçma bir tane bir şey yaptım ben işte. Arkadaşlar, 2 dakika sonra koyacağım. He. Holeman'ı neden getirdim? Çünkü Holeman simbiyota benziyor. Ama bu bence Knull'dan da güçlüdür. Ne oldu lan Knull öyle? Her zaman kendinden kendini güçlüsü ama şimdi size Holeman'ın bana normal görüntüsünü göstereyim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.